ContGpt yazılımında içerik üretimi. Toplu içerik üretimi için içerik başlıklarınızı içerik üret sayfasında alt alta girebilirsiniz. Bu şekilde alt başlıklar otomatik olarak oluşturulacaktır. Eğer alt başlıkları kendiniz belirlemek isterseniz, üst kısımdaki alt başlık düzenle butonu ile içerik şablonunuzu Excel veya herhangi bir H T M L tablodan kopyalayarak kontrol V tuşu ile tabloya yapıştırabilirsiniz. İçerik başlık listenizi Excel dosyasından almak için Excel'den içe aktar butonunu kullanabilirsiniz. Başlıklarınızın otomatik olarak oluşturulmasını isterseniz, anahtar kelimeden başlık oluşturmak için Başlık Üret sayfasını kullanabilirsiniz. Anahtar kelimenizi ve kaç adet başlık üretmek istediğinizi belirleyip, Başlık Üret butonuna tıklayın. Kısa süre içerisinde başlıklarınız alttaki listeye eklenecektir. Listeden istemediğiniz başlıkları Delete tuşu ile silebilir ve alttaki Metin Üret butonuna basarak içerik üretme sayfasına başlıkları aktarabilirsiniz. İçerik üret sayfasında alt başlık sayısını ve bu alt başlıkların her birine yaklaşık olarak kaç kelime yazılacağını belirliyoruz. Alt başlıklara görsel oluşturulmasını istemezseniz bu değeri sıfır olarak belirleyebilirsiniz. Görsel altyapı ayarlarını kontrol ediyoruz ve sadece H iki başlıklara görsel eklenmesi için kutucuğu işaretliyoruz. Bu ayarları kendinize göre değiştirebilirsiniz. Kayıt klasörümüzü de belirledikten sonra içerikleri üret butonuna tıklayarak işlemi başlatabiliriz. Bu işlemde ContGpt toplamda yirmi bin kelimelik on beş adet içeriği yedi buçuk dakikada tamamlıyor. Bu süre kelime sayısına, alt başlık sayısına ve sunucu yanıt verme süresine göre değişkenlik gösterebilir. Şimdi üretilen içerikleri inceleyelim. ContGpt konu bütünlüğünü koruyarak her bir alt başlığın birbirinin devamı olacak şekilde içerik üretir. H birden H dörde kadar iç içe başlıkları destekleyerek H T M L başlıkları uygun şekilde yerleştirir. Ayrıca ilgili makalede gerekliyse tablolar ve listeleri kullanır. Alt başlık görsel üretimi aktifse alt başlıklar için o konuya uygun görseller üretir. Görsel kalitesi seçilen görsel altyapısına ve modele göre değişkenlik gösterir. Her bir içerik için alt başlık ve kelime sayısına göre altı bin kelimeye kadar metin üretimi yapabilir.
H T M L dosya formatı, başlık, tablolar ve listeler için en uygun dosya formatıdır. Bu nedenle üretilen içerikler H T M L dosya formatında kaydedilir. Ayrıca çalışma klasöründe bir adet Excel dosyası da oluşturulur. Bu dosya içerisinde üretilen metinler farklı amaçlar için kullanılmak üzere otomatik olarak kaydedilir.